Evet, değerli kankiler. Şimdi size bir mesaj göstermek istiyorum. Son birkaç gündür bu mesajlar gitgide artık ağırlığını hissettirmeye başladı. Hemen şurada mesaj kutuma geliyorum. Received Message'den. Evet, böyle bir mesajla karşı karşıyayız. Burada sözde Kevin Butler'ın bize atmış olduğu mesajı görüyorsunuz. Hello there, PlayStation Network user. I'm Kevin Butler from Sony Entertainment Company. I would like to stop the spamming rumor about PlayStation Network users having to pay for playing online. So please help me to stop the rumor spamming. If you send this to 35 people, you will be granted $37 on PlayStation Store. Just check your wallet money on PlayStation Store. This match is tracked by me, Kevin and Sony Entertainment Company. Please copy and send to all friends. Go to copy, press X and scroll olarak, yani buradan bu şekilde X'e basarak böyle scroll yapıp falan filan millete gönderebileceğiniz bir şey. Bunlara inanmayın. Bu gerçek değil. Yani kesinlikle gerçek değil. Kevin Butler benim kankam olur zaten. Yani yok tabii ki öyle bir şey de bu gerçek değil yani. Böyle salak salak şeylere inanmayın. Salak salak işler yapmayın. Bütün mesaj kutum bunlarla dolmuştu. 200 tane vardı. Sildim. 2 tane kaldı. Son 2 tane kalırken bu videoyu hazırlamak istedim. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs>